Anne, büyüyünce ne olacaksın?
Ben büyüyünce koyda olacağım. Denizleri keşfedip maviliklerde kaybolacağım.
İyi ki büyüyünce yapılacak çok şey var. AGESA Hayat ve Emeklilik keşkeler yerine iyi kiler çoğalsın diye var.
2024'te yeni yıl kararlarımı gerçekleştirmek istiyorum diyorsanız Salus tam size göre. Salus ile online terapi alabilir, diyetisyen ve fizyoterapistlerle görüşebilirsiniz. Kendinizi daha iyi tanıma, sağlıklı beslenme, spora başlama gibi hedefleriniz varsa Salus uygulamasını indirin. Kararlıyım 10 koduyla %10 indirimden de faydalanabilirsiniz.
Merhaba, ben Ali Yağız Baltacı. Podbee Medya'da yeniden birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bilgisel'de bu hafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni lideri Özgür Özel'in siyaset yaşamını inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Nasıl çalındı? Evet, yoksulsun, güvencesizsin, işsizsin, geleceğinden endişelisin ama tehlike büyük, arkama geçmelisin. Gün oldu utanmadan domatesin fiyatına bakma, bir mermi ne kadar dediniz. Bunun Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'e Butter butter diyor anneler. Alman çocukları tereyağı istiyor. Beslenemiyorlar, zayıf bir kuşak yetişiyor. Diyor ki Alman çocuklarının tereyağına değil, Alman tanklarının gres yağına ihtiyacı vardır. Çocuğun tereyağını tankın gres yağına gösterip de oy toplayan zihniyete de yazıklar olsun.
2004'te Türk Eczacılar Birliği ulusal çapta paneller ve konferanslar düzenliyor, üyelerini ve sektör temsilcilerini bu konferanslarla bilgilendiriyordu. Ankara'da düzenlenen bu konferanslara tüm ülkeden eczacılar katılıyor, hem sektörün sorunlarını dinliyor hem de kendi sıkıntılarını ifade etme imkanı bulurken sosyalleşiyordu. Türk Eczacılar Birliği Başkanı'nın, Sağlık Bakanlığı bürokratlarının, Büyükşehir Oda Başkanlarının, üst düzey yöneticilerin uzun ve sıkıcı konuşmaları katılımcıları bezdirmiş ve salonda esneme sesleri duyulmaya başlamıştı. Artık herkes bitse de gitsek moduna girmişken kalın çerçeveli gözlüğü yüzüne tam oturmamış, minyon yapılı, zayıf bir genç sahneye çıktı. 30 yaşındaki bu genç Manisa Eczacılar Odası Genel Sekreteri Özgür Özel'di.
Yaptığı heyecanlı, enerjik ve agresif konuşmayla uyuyan üyeleri uyandırmış, bürokratlara verip veriştirmiş, bir anda bütün salonu ayağa kaldırıp kendisini alkışlatmıştı. Bu genç yönetici konuşurken adeta kendinden geçiyor, kelimeleri ağzından taramalı tüfek gibi çıkarıyor, öfkesi ve heyecanını izleyenlere geçiriyordu. O anda onu dinleyen herkes bu kişinin alacağı son görevin Manisa Eczacılar Odası Genel Sekreterliği olmayacağını anlamıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş döneminde Rumeli'den Anadolu'nun yolunu tutmuş Müslüman Türk ailelerin uğrak mekanlarından biriydi Ege bölgesi. İzmir, Aydın ve Manisa yöresinde yaşayan Hristiyan Rumlar Yunanistan'a giderken Osmanlı'nın kaybettiği Balkan coğrafyasından gelenler de bu topraklara yerleşiyordu. Üsküp ve Selanik kökenli bir ailenin çocuğu olan Özgür Özel, vatan sahibi olmanın ve bir vatan kaybetmenin ne demek olduğunu öğretmen olan anne ve babasından öğrenmişti. Neredeyse tüm Manisalı gençler gibi o da öğrenimi için İzmir'in yolunu tuttu. Lise ve üniversite eğitimini de burada tamamladı. Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun olduktan sonra mesleğini icra etmeye başladı. Meslek örgütünde yaptığı çalışmalarla kısa zamanda birliğin parlayan isimlerinden birisi oldu. Daha sonra Manisa Eczacılar Odası Başkanlığı makamına gelen Özel, görev süresi boyunca lokal ve uluslararası forumlarda yüzlerce konuşma ve sunum yaptı. Artık tanınırlığı bu küçük Ege şehrini aşmış, ülkenin dört bir yanına yayılmaya başlamıştı. Bu enerjik, çalışkan, hevesli genç, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal'ın dikkatinden kaçmadı. 2009 yerel seçimlerinde partinin Manisa Belediye Başkanı adayı oldu. Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin çekiştiği Manisa'da %13 oy alarak 3. sırada tamamladı yarışı Özel. Çok başarılı bir netice elde edememişti. Ama Manisa halkı onun ismine daha aşinaydı artık. Süreç sonunda Özel, CHP Genel Merkezi'yle daha çok yakınlaştı. Artık daha büyük oynayacağı günler geliyordu. Takvimler 12 Haziran 2011'i gösterdiğinde Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili olarak seçildi. Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesiydi. Bundan böyle sadece eczacılık kongrelerinde konuşmayacak, ülkenin en büyük ve yetkili organında sandalye ve mikrofon sahibi olacaktı.
Doğup büyüdüğü Şehzadeler şehrinden çıkmış, Cumhuriyet başkentinde milletin vekili olmuştu. Aynı yıllarda CHP'de bir koltuk değişimi yaşanmış, kaotik bir sürecin ardından görevi bırakan Deniz Baykal'ın yerine Kemal Kılıçdaroğlu partinin genel başkanı seçilmişti. Partide yalnızca liderlik değil, ideolojik bir değişim de yaşanıyor. Kemal Bey yeni CHP söylemiyle partiyi farklı bir kimliğe büründürmeye çalışıyordu. O günlerde Özgür Özel sadece 37 yaşındaydı. Partide yeniydi ve pek tanınmıyordu. Adım adım ilerliyordu. İlk döneminde sektörel politikalar üzerine yoğunlaşmış, eczacıların talep ve sorunlarını dile getirmişti.
Şimdi bir ülkede bu tip bir şeyler söylenecekse bu en üst sağlık otoritesinin işidir. Yani bir şey tartışmaya açılacaksa da Sağlık Bakanı'nın ağzına yakışır. Peki Ekonomi Koordinasyon Kurulu Başkanı Ali Babacan'a ne oluyor? Ali Babacan hangi yetkiyle, hangi bilgiyle, hangi bilimsel kriterlerle bunu söylüyor? Veya Ali Babacan mesela anayasanın 59. maddesinden haberdar mı? Herkesin eşit ayrımsız bir sağlık hizmeti alması, devletin bunu sağlamakla ilgili sorumlulukları. Birinci basamak tedavi hizmetinin ne demek olduğunu biliyor mu mesela Ali Babacan?
Özgür Özel bu çalışkanlığıyla kısa zamanda Kemal Kılıçdaroğlu'nun da radarına girmeyi başarmıştı. 2014 yerel seçimlerinde yeniden memleketi Manisa'dan CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu.
Değerli Manisalılar, buraya yerel seçim için geldik. Biraz sonra adayları size tanıtacağız. Ama izin verirseniz önce genç, yakışıklı, tuttuğunu koparan genç bir insanı, bir Manisalıyı, Özgür'ü buraya çağırıyorum.
2009'da %13 oy aldığı şehirde bu sefer oylarını %18'e yükseltmeyi başardı. Ancak Özgür Özel'in asıl yükselişi büyük bir felaketin ardından gerçekleşecekti.
Evet değerli arkadaşlar, bu saat itibariyle bir yandan tahliyeler devam ediyor ve 205 işçi kardeşimizi şu anda kaybetmiş bulunuyoruz. Bu sayının artmasından endişeliyiz. İlerleyen saatler bu sayının artmasıyla da sonuçlanabilir.
13 Mayıs 2014'te Türkiye kömür karası bir sabaha uyanmıştı. Manisa'nın Soma ilçesindeki kömür madeninde çıkan yangın nedeniyle 301 madenci hayatını kaybetmişti. Facia, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çok can kaybı yaşanan iş ve madencilik kazası olarak kayıtlara geçti.
Özgür Özel yaşanabilecek faciayı öngörmüş ve faciadan tam 20 gün önce meclise konuyla ilgili bir önerge sunmuştu.
Bugün verdiğimiz araştırma önergesi Soma'daki işçi kayıpları ile ilgiliydi. Soma'da patlamalar oluyor maden ocaklarında ve o patlamalarda işçilerimizi kaybediyoruz. Verdiğimiz soru önergelerine cevap 10 kere denetledik. 66 tane kusur, şu kadar para cezası verdik. Sonuç yeni patlama, yeni ölümler. Peki işçi ölür, ölen ölür, kalan sağlar Recep Tayyip Erdoğan'a yetmektedir.
Facia sonrası da sürekli olarak bölgedeydi Özel. Dava süreciyle de yakından ilgileniyordu. Hatta mahkemeden sorumlulara gereken cezalar çıkmadığında gözyaşlarını tutamamıştı.
Bugün kazandım sananlar mahkum olacak. Bugün kaybettiği düşünenler de buraya çıkıp oh be bu sefer adalet kazandı, biz kazandık diyecekler. Buna söz veriyorum. O gün kundakta olanlar, kucakta olanlar, pusette olanlar bugün pankart taşıyor ya. Soma için adalet diye pankart taşıyor. O gün 10 yaşında olanlar bugün avukat olmak için okul okuyorlar. O gün gözü yaşlı annelere biz söz verdik. O sözü tutmak namus borcumuzdur. Andolsun ki tutacağız, andolsun ki hesap soracağız.
2015 Haziran ve Kasım seçimlerinde yeniden parlamentoya giren Özgür Bey, artık staj dönemini tamamlamış, çekingenliğini atmış, özgüvenini tam anlamıyla kazanmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu'na en yakın kişilerden biri haline gelmişti. Bu noktadan sonra Özel, CHP'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili olarak esip gürlemeye başladı.
Suç İşleri Bakanı diye söylendiğinde toplumun genelinde bir kabule dönüşen mesele bu akşam bir iftira işleri bakanına dönüştü. Bütün meseleyi şunun üzerine kuruyor. Sinir krizleri geçirerek diyor ki devlete iftira attırmam. Burada devlete iftira atan yok ama kendisine soru soranlar var.
Meclisteki performansı tüm gözlerin Özgür Bey'e çevrilmesini sağlayacaktı. Fakat burada bölümümüze kısa bir ara verelim. Geri geldiğimizde Özel'in Türkiye siyasetindeki yükselişini değerlendireceğiz.
Salus uzmanların yanında size özel kişiselleştirilmiş bir içerik planını da ücretsiz olarak sunuyor. Meditasyonlar, nefes ve farkındalık çalışmaları, çeşitli egzersizlerle her zaman yaşamınıza dokunuyor. Sonuçları uzmanlarla değerlendirilen düzenli check-up'larla gelişiminizi, değişiminizi takip ediyor. Salus yolculuğunuza hemen başlamak ve kendi en iyinizi yaratmak için Salus uygulamasını indirin. Kararlıyım 10 koduyla %10 indirimden de faydalanın.
Özgür Özel gün geçtikçe partide yükseliyor, mecliste yaptığı çıkışlarla Türkiye siyaset arenasında daha tanınır bir figür haline geliyordu. 2017 başkanlık referandumunun ardından Erdoğan'a seslendiği konuşmasında Kılıçdaroğlu'ndan beklenen esaslı tepkiyi Özel vermiş, muhalif kitlelerin hislerine tercüman olmuştu.
%61 oy alacağız diye bir gün önce açıklama yapıp da %51'e düşmüşken, bunun da en az %2-2,5'u şaibeliyken, ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın gündemine kapılıp böyle fırr diye gündem konuşmayacağım. Bunu bilsin. Ben 3 büyük şehri kaybetmişim. 17 tane büyük şehri kaybetmişim. Oturduğum ilçeyi kaybetmişim. Ayağımın bastığı yer hayır demiş bana. Evetin çıktığı coğrafyalar farklı. Bu ülkenin sanayi kentleri, bu ülkenin turizm kentleri hayır demiş bana. Ben daha ya öyle bir iş yaptım ki kendim %53 iken MHP ile bir %51'e dönüştüm ben. 65 yıllık bir partiyi yutayım dedim, tabanı itiraz etti bana. Bunları konuşulmasın diye ortaya bir şey atıp bir referandum daha, bir referandum daha varsa oyların düzgün sayıcı, şöyle söyleyeyim, mühürsüz %51 ile rejim değiştirmeye çalışan beyefendilere cesaretiniz varsa bütün oyları, bütün zarfları mühürleyelim de hadi bir daha yapalım bakalım referandumu derler kardeşim büyükşehiri.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ile mecliste girdiği tartışmaysa gündemde epey yer etmişti. Özel'in hedefinde Akar'ın Ergenekon balyoz davaları sürecinde terfiler alması vardı.
Bu söz konusu bilirkişi raporunda benim dahlim yok. Bunu herkes biliyor.
Sayın milletvekilleri, değerli Sayın Bakan, Sayın Bakan,
Dinleyin. Dinleyin. Dinleyin.
Bir, karşınızda yıllarca yukarıdan aşağı doğru azarlayacağınız insanlar olabilir. Bir, atanmış olarak artık seçilmişleri azarlama hakkınız yok, haddinizi bilin. İki, benim atamamın yapıldığı yaşın 9'da 8 amirali, 15'te 9 generali FETÖ'cü çıkmadı demiyorsun. Sen Balyoz Ergenekon mıntıka temizliği yaptı.
Sayın Bakan lütfen.
Ben otobandan ilerledim, onu söylemiyorsun. Diyorsun ki senin gibi bir grup başkan vekili olmasaydı. Şimdi son sözüm şu, son sözüm şu. Sayın Hulusi Akar, benim partime bak.
Söz vereceğim, söz vereceğim.
Onların içinde bir tane bile keşke Özgür Özel gibi grup başkan vekili olmasaydı diyen yok. Ama senin silah arkadaşların sana hakkını helal etmeyerek öldüler. Hakkını helal etmeyerek öldüler. Sen silah arkadaşlarının bedduasını...
Özgür Bey'in tanınırlığı arttıkça parti içindeki konumu da yükseliyordu. Kılıçdaroğlu'nun en yakını olarak her yerde yanında duruyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel başkanını temsil ederek CHP grubuna liderlik ediyordu. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde de Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına tam destek verdi. Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı olması durumunda kurulacak kabinede İçişleri Bakanlığı için ismi geçenlerden biriydi. Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı yarışı için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden uğurlarken yine gözyaşlarını tutamadı Özel. Gelin görün ki bu sürecin sonunda Kemal Bey'in en büyük rakibi kendisi olacaktı. 28 Mayıs 2023 gecesi Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu tamamlandı. Recep Tayyip Erdoğan ikinci turda aldığı %52 oy oranıyla yeniden Cumhurbaşkanı seçildi.
Duymayanlara, soranlara, sormayanlara. Değerli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunu milletimizin teveccühüyle tamamlamış bulunuyoruz. İki bayram arasında bize bir demokrasi bayramı yaşatan milletime şükranlarımı sunuyorum. İnşallah sizlerin
Toplumsal muhalefetin büyük bir inanç ve motivasyonla hazırlandığı seçimler tam bir hayal kırıklığıyla sonuçlanmıştı. HDP'den İYİ Parti'ye, TİP'ten Saadet Partisi'ne, Türkiye'de birbirlerine en zıt siyasi oluşumların kenetlenerek birlikte desteklediği Kemal Kılıçdaroğlu beklenen sonucu elde edemedi. Tepkilerin odağındaki isim artık oydu. Kemal Bey, kamuoyundan yükselen aday olma baskılarına rağmen seçime girmiş ve büyük bir hayal kırıklığı yaşatmıştı. Lakin kendisine yönelen tepkilerin sebebi aldığı seçim mağlubiyetinden çok hala koltuğunda kalma konusunda gösterdiği ısrar olmuştu. Kemal Bey'in bu tutumu parti içerisinde de bir huzursuzluğa yol açmıştı. Olağan kurultay süreci başlamadan hemen önce değişim sesleri de günden güne yükselmekteydi. İşte tam da bu noktada Özgür Özel belki de hayatının en kritik ve cesur hamlesini yaparak Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı genel başkanlık adaylığını ilan etti.
Atatürk'ün partisini iktidar yapabilmek için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na adaylığımı ilan ediyorum.
Bu Özgür Özel için yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa demekti. Aynı zamanda da devasa bir riskti. Siyasi tarihimizde mevcut genel başkanların kurultay sonucu değişmesi çok nadir karşılaşılan bir durumdu. Üstelik Özgür Özel o güne kadar hep Kılıçdaroğlu'nun yanında en yakın olarak kalmıştı. Buna karşın Özgür Bey'in avantajları da vardı. Bunların en büyüğü Kılıçdaroğlu'na karşı hem parti içinde hem de seçmen nezdinde yükselen değişim arzusuydu. Kemal Bey parti içi örgüt desteğiyle koltuğunu koruyabileceğini düşünüyordu. Ama bu rüzgar sert estiğinde etkisi büyük olabilirdi. Özel'in bir diğer önemli avantajı ise İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan aldığı açıktan destekti. Kurultay delegelerinin yaklaşık 6'da birini oluşturan İstanbul delegasyonunu İmamoğlu'nun güçlü desteği sayesinde Özgür Özel kazandı. 4 Kasım'daki kurultayın başa baş geçmesi bekleniyor, mevcut lider Kemal Kılıçdaroğlu'nun sadece bir adım önde olduğu konuşuluyordu. Kurultay günü gelip çattığında herkesin gözü kulağı Ankara Spor Salonu'ndaydı. Kemal Kılıçdaroğlu oldukça sert bir konuşma yaptı. Parti içi muhalefeti de eleştirerek sırtından hançerlendiğini söyledi.
Bay Kemal'in yol arkadaşı olmak için vefalı olacaksın, vefalı. Bay Kemal'in yol arkadaşı olacaksan Bay Kemal'i arkadan hançerlemeyeceksin.
Salonun ikiye bölündüğü, değişim yanlıları ve Kılıçdaroğlu destekçileri olarak ikiye ayrıldığı kurultayda Özgür Özel'in konuşması yuhalamalar ve protestolarla kesildi.
Gençler, gençler, canımın içleri, canımın içleri. Bak, şu duruma düşürmeyin. Şöyle anlaşılır. CHP'de bu kadar önemli bir konuşmada siz genel başkan adayını konuşturmazsanız sanırlar ki Kemal Bey bir şeyi eksik yaptı da siz kapatıyorsunuz. Yapmayın.
Akşam saatleri geldiğinde oylamaya geçildi. Kılıçdaroğlu'nun yarışı önde götürdüğü fısıldaşmaları duyulurken sonuçlar açıklandı. 1346 geçerli oyun kullanıldığı kurultayda Özgür Özel 682, Kemal Kılıçdaroğlu 664 oy aldı. 18 oysa geçersiz sayıldı. Özgür Özel yarışı önde bitirmiş ama salt çoğunluk olan 690 delegeye ulaşamadığı için seçimi kazanamamıştı.
Bunun üzerine genel başkanlık yarışında ikinci tura gidildi. Rüzgarın değişimden yana döndüğünü gören delegeler ikinci turda daha güçlü bir şekilde Özgür Özel'e destek verdi. Ve Özel bu sefer çok daha net bir şekilde kazandı.
Sırtıma, omzuma yüklemiş olduğunuz sorumluluğun farkındayım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, İsmet Paşa'nın, Bülent Ecevit'in, Deniz Baykal'ın, Murat Karayalçın'ın, Hikmet Çetin'in, Altan Öymen'in ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğunda oturmak, onların emanetine sahip çıkmak bundan sonra benimle birlikte hepinizin görevidir. Ben sizlere güveniyorum.
Özgür Özel bu kurultayın ardından CHP'nin 8. Genel Başkanı oldu. 49 yaşında oturduğu Türkiye siyasetinin en önemli koltuklarından birisinde kendisini zorlu bir süreç bekliyor. Özgür Bey'e yönelik sert eleştiriler de gelmiyor değil. Kendisinin uzun süre Kılıçdaroğlu'yla çok yakın çalışması ve alınan kararlarda rolü olması bu eleştirilerden bazıları. Bir diğer konu ise Ekrem İmamoğlu ile kurduğu işbirliği. CHP'de Özgür Özel yönetiminin çift başlı olacağı, Ekrem İmamoğlu'nun da en az Özel kadar CHP'nin lideri konumunda yer alacağını düşünenlerin sayısı hiç de az değil. Türkiye 2024 yerel seçimlerine ilerlerken Özgür Özel de ilk büyük sınavına girecek. Bakalım Manisalı bir eczacı olarak çıktığı bu yolculukta Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyabilecek mi?
Salus sayesinde tek bir uygulamayla ihtiyacınıza uygun psikolog, diyetisyen ve fizyoterapistlerle görüşebilir, sağlığınızı destekleyecek yeni yıl kararlarınızı daha kolay gerçekleştirebilirsiniz. Salus uygulamasını indirin ve Kararlıyım 10 koduyla Salus'u %10 indirimli kullanın.